Bu memurlar da o zaman Roma'nın yegane vatandaşlar topluluğu olan, daha sonra şimdi aristokrasi oluşturacak olan Senatus'tan çıkıyordu.
Saksı değilim ben!
Ne oluyor? Ne oluyor?
En çok bana soracaksınız. En çok bana!
Hayrola? Ne oluyor sen? Kimsin sen?
Saksı değilim ben.
Öyle mi?
Saksı değilim ben.
Çık dışarı. Gel. Çık dışarı! Kim bu ya?
Gelmiş geçmiş en iyi öğrenciyim ben. Çıkıyorum hocam.
Güle güle. Kovalayın şimdi evin
Saksı değilim hocam ben.
Ben hiç güveniyorum yani, ben böyle durumlarda çok öfkelenirsem elimden bir türlü bir kaza çıkar. Siz de çok şaşırır kalırsınız. Onun için bu, bu durumlara fırsat vermiyoruz. Bu adam nereden geldi buraya?